Yolcunun kurban kesmesi gerekir mi?
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Zafer Bey, yolcu dedin, şu anda biz de yolcuyuz, Mekke-i Mükerreme'deyiz, Kabe-i Muazzama'nın yanındayız elhamdülillah. Hatta Kabe-i Muazzama'ya yakın bir noktadayız. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hatice annemizle buluştuğu, işte Cebeli Nur'da kaldığında Mescid-i İcabe yanımızda. Zaten baktığımızda da Kabe-i Muazzama'nın efendim kendisi bizatihi olmasa da uzaktan görüyoruz. O noktadan sizinle burada hasbihal ediyor. Allah dünya ahiret selametini versin bu dualarla. Şimdi yolcunun namazını şöyle misalle arz etmek isterim. Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki, yolcuyken oruç tutmayabilirsiniz, tutamazsınız demiyor. Cuma kılmayabilirsiniz, kurban kesmeyebilirsiniz. Bunlar hep müsaadedir. Böyle gider. Ayet-i kerimede femen kâne minküm merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Sizden kim hasta olur, yolcu olursa efendim tutamadığınız oruçları daha sonra kaza edin der. Ama devamında ne diyor? Bakara suresi. Ve en tasumu hayrul lekum. Oruç tutmaklığınız, oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ha, şimdi burada anlıyoruz ki bir insan e, yolcu iken oruç tutmayabilir ama tutması daha güzel. Tuttuğunda farz yerine geliyor. Yolcu iken cuma kılamayabilir. Oldu ki hani çöllerde vesaire, yani o gittiği güzergahta cuma kılacak ki ama cuma namazı kılacağı ortam oluştu. Tut, kıldıysa cuma olur. Şimdi yolculuk durumunda da kurban kesmeyebilir. Çünkü yani nasıl kesecek bu? Efendim sadece ve sadece dünya İstanbul'dan, Ankara'dan belirli bölgelerde, bütün dünya, Afrika'da efendim şu anda mesela Mekke'de ayrıldığın zaman uçsuz bucaksız alanlar. Şimdi bu adam burada kurbanını kesti, nasıl geri getirecek? Bir sürü meseleler çıkar. Din burada ne yapıyor? Yaşanacak kurallar koyuyor. Seferi olan, yolcu olandan bu vücubiyeti kaldırıyor. Ancak şartlar gereği bu adam kurbanını kesti. Kestiğinde vacip yerine gelir. Efendim işte geri geldi. Ya şimdi cuma kılmış olan birisi efendim diyelim ki memleketin, yani İstanbul'a döndü. Yani cuma saatinden iki saat sonra İstanbul'a vardı diye tekrar bir şey olmaz yani. İşte oruç da aynıdır, cuma da aynıdır. Yani e, oruç, e, kurban kesmemeye müsaade var. Kestiğinde efendim işte tekrar geri geldi, işte aynı gün, sonraki gün e, buna böyle bir telaşa gerek kalmayacaktır. Yani özet olarak yolcu olan kişi kurban kesmemeye müsaade vardır. Kestiğinde vacip kurban yerine gelecek, e, kıldığı cuma kabul olacak, tuttuğu oruç da farz orucu yerine geçerli olacaktır. Evet, Allah kabul etsin.